Herkese merhaba. Keep Up kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Alp ve Ayça ile ilgili bir video ile geldim. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Ünlü oyuncu Ayça Ayşin Turan'ın şaşırtıcı itirafının ardından Türk eğlence dünyası şokta. Oyuncu, beklenmedik bir açıklamayla şimdiye kadar sadece söylenti olan bir gerçeği doğruladı. Yıllardır varlığını gizlediği bir oğlu var. Ancak herkesi asıl şaşkına çeviren, bu gizliliğin ardındaki sebep ve eski sevgilisinin bu hikayedeki rolü oldu. Ayça Ayşin Turan'ın en iyi saklanan sırrı. Ayça Ayşin Turan'ın takipçileri, oyuncunun bir süredir özel hayatına dair bazı konulardan bahsetmekten kaçındığını fark etmişti. Her ne kadar birçok oyuncu ve eğlence dünyasından isimle romantik ilişkiler yaşamış olsa da, gizli anne olabileceği hiç düşünülmemişti. Ancak kamuoyunu şaşkına çeviren son röportajında Ayça itiraf etti. Yıllarca oğlumun varlığını gizli tuttum. Kolay bir karar değildi. Ama o zamanlar onun ve benim için en iyisinin bu olduğunu hissettim. Şimdi, ayrıldıktan sonra artık bunu saklamak zorunda olmadığımı hissediyorum. Her şeyi değiştiren D N A testleri. Ayça Ayşin Turan'ın itirafında en çok şoke eden şey ise oyuncunun bebeğin babalığını doğrulayacak D N A testlerini sunması oldu. Babasının ismi açıkça açıklanmasa da eğlence dünyasının tanınan isimlerinden biri olduğu düşünülüyor. Yakın kaynaklara göre Ayça, eski eşinin çocukla herhangi bir bağlantısı olduğunu reddetmesinin ardından bu testleri kamuoyuyla paylaşmaya karar verdi. Oyuncunun yaptığı açıklamada, bu noktaya gelmeyi hiç istemezdim. Ama zorlandım, dediği bildirildi. Ayça'nın iddiasına göre, ayrılığın ardından oğluyla tüm ilişkisini keserek ayrılmaya karar veren adamın kimliğine ilişkin iddialar sosyal medyada yankı buldu. Babası kimdir? Haberin duyulmasından bu yana hayranlar noktaları birleştirmeye başladı. Ayça ismini vermese de birçok kişi onun birkaç yıl önce birlikte olduğu ve şimdiye kadar bu konuda konuşmaktan kaçınan bir oyuncu olduğunu düşünüyor. Ünlü oyuncunun daha önce Türk televizyon ve sinema dünyasından pek çok meslektaşıyla aşk yaşadı.
Ancak kariyerine ve özel hayatına damga vuran bir aşk yaşadığı biliniyor. Sosyal ağlar patladı Ayça Ayşin Turan'ın ifşası sosyal medyada gerçek bir depreme neden oldu. Saatler içinde Ayça ve bebeği, D N A testi gerçekleri ve büyük itiraf gibi etiketler Twitter'da trend oldu. Oyuncunun takipçileri, böylesine kişisel bir konuda konuşma cesaretinden dolayı kendisine destek ve hayranlıklarını dile getirdiler. Ancak gerçeği ortaya çıkarmak için bu kadar uzun süre beklediğini eleştirenler de var. Öte yandan, büyük soru hala havada. D N A kanıtı ortaya çıktıktan sonra iddia edilen baba ne yapacak? Peki, şimdi ne olacak? Skandal henüz bitmedi. Önümüzdeki günlerde Ayça Ayşin Turan'ın eski sevgilisinin sessizliğini bozarak bu iddialara ya